Evet, merhaba çocuklar. Konumuz e, araştırma soruları üretme, veri toplama ve düzenleme. Bir sonuç çıkartmak üzere gözlem ve araştırma yoluyla elde edilen bilgilerin sayısal ifadesine istatistik denir. Bakın neymiş? Bir sonuç çıkarmak üzere gözlem ve araştırma yolu ile elde edilen bilgilerin sayısal ifadesine, yani bir araştırma yapıyoruz, bir anket. Bunları sayısal ifadeye döküyorsak biz buna istatistik diyoruz. Üzerinde araştırma veya deney yapacak gruba örneklem denir. Mesela kimin üzerinde araştırma yaptınız? Çocukların. O zaman örneklemimiz çocuklar. Kimin üzerinde araştırma yaptınız? altıncı sınıfların üzerinde. Demek ki bizim örneklemimiz altıncı sınıflar olur. Veri toplamada anket yapma, rastgele seçme, örnekleme gibi veri toplama yöntemleri kullanılır. Bakın neymiş? Anketle, rastgele seçme ve örnekleme gibi. Aşağıda verilen araştırma uygun örneklem seçimleri yapılır. Örneklem neydi? Araştırma yapılan grup demekti. Ülkemizde ilköğretim okullarındaki öğrencilerin parfüm kullan kullanmadığı ile ilgili bir araştırma. Bakın arkadaşlar, araştırma kimin üzerinde yapılıyorsa o örneklemdir. Ne diyordu? Ülkemizdeki ilköğretim okullarındaki öğrenciler. Bizim örneklemimiz kimmiş? Ülkemizdeki ilköğretim okulundaki öğrenciler. Diğer örneklerimize bakalım. Ülkemizde on beş yaşından küçük çocukların çalışıp çalışmadığı ile ilgili araştırma. Bakın kimin üzerinde araştırma yapıyoruz? Ülkemizdeki on beş yaşından küçük çocukların çalışıp çalışmadığı. Demek ki araştırma yapılan grup ülkemizde on beş yaşından küçük çocuklar arkadaşlar. Kimin üzerinde araştırma yapıyorsam örneklemim bu. İlköğretim altıncı sınıf öğrenciler üzerinde dershaneye gitmelerinin başarıyı etkileyip etkilemediği ile ilgili bir araştırma. Arkadaşlar kim üzerinde araştırma yapıyor? İlköğretim altıncı sınıf öğrencileri. Bakın örneklemi burada. İstanbul'daki fabrikalarda on sekiz yaş altı çocukların çalışıp çalışmadığı ilgili araştırma. Bakın araştırma nerede yapılıyor? İstanbul'daki fabrikadaki fabrikalarda on sekiz yaş altındaki çocukların üzerinde yapılıyor. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakın. Kimin üzerinde araştırma yapılıyorsa örneklemim o oluyor. Matematik başarısı dersinin, matematik dersi başarısının cinsiyete bağlı olup olmadığı ilgili araştırma. Arkadaşlar kimin üzerinde araştırma yapıyor? Matematik dersi başarısının cinsiyete bağlı erkekler ve kızlar üzerinde araştırma yapıyor. Demek ki buradaki örneklemim cinsiyet, yani kız erkek üzerindeki araştırma. Ülkemizdeki insanların hangi partiye oy verip vermeyeceği ilgili araştırma. Nerede araştırma yapıyor arkadaşlar? Ülkemizdeki insanlar üzerinde araştırma yapıyor.
Araştıracak konuyu içeren soru, soruların bulunduğu bir anket formu hazırlanarak ve cevaplayacak kişilere dağıtılarak alınan yanıtların özetlerle kullanılmasına anket yapma denir. Bakın neymiş? Araştırılacak konuyu içeren soruların bulunduğu bir anket formu hazırlanarak ve cevaplayacak kişilere dağıtılarak ve veriliyor cevaplayacak kişilere alınan yanıtların özetlenerek kullanılmasına, yani insanlara bir şeyler dağıtıyorsunuz kağıt, bunların üzerine araştırma soruları var. Sonra bunları topluyorsunuz. Bunları da özet şeklinde kullandığınız ifadelere anket yapma denir. Aşağıda verilen konuların kon, e, aşağıda verilen anket konularına anketin amacına uygun sorular oluşturunuz. Öğrencilerin kitap okuma alışkanlıklarıyla ilgili anket soruları. Yani arkadaşlar ne olur genel soru? Ee, şu an hangi kitap okuyorsunuz? Şu an hangi kitabı okuyorsunuz? Başka bir e, soru. Ee, bir ay içerisinde kaç kitap okudunuz? Bir ay içerisinde kaç kitap okudunuz? Arkadaşlar dikkat edin, sorularımız hep neyle ilgili olacak? Kitap okuma alışkanlığıyla ilgili olacak. Ne tür kitaplar ne tür kitaplar okumayı seversiniz? Ne tür kitaplar okumayı seversiniz? Başka bir soru. Ee, uyumadan önce kitap okur musunuz? Uyumadan önce kitap okur musunuz? Son olarak da günde kaç sayfa kitap okursunuz? Günde kaç sayfa kitap okursunuz? Anlaşıldı mı? Bak dikkat edin, sorularımız hep neyle ilgili olacak? Kitap okumayla ilgili olacak. Aynı şekilde öğrencilerin televizyon izleme alışkanlıklarıyla ilgili anket soruları. Bunu e, oluşturmayacağım arkadaşlar tek tek. E, yine televizyonla ilgili ne dersiniz? Günde kaç saat e, televizyon izliyorsunuz? İşte hangi tür yayınlar izliyorsunuz? İşte e, başka e, size televizyon izlemenin size olumlu, olumlu veya olumsuz etkileri gibi bu tarz sorular sorulabilir. Çevreyi ve doğayı korumak için yapılacak anket soruları. İşte çevre kirliliğini ve doğayı ilgilendiren sorular ne sorabiliriz? İşte yerlere çöp atar mısınız? Sonra e, çöplerinizi soruların içerisinde başka bir soru. İşte çöplerinizi atık kutularına mı atarsınız yoksa hepsini aynı yere mi atarsınız gibi sorular sorularak ne yapılır? Ankette bilgiler toplanır.
Evet. İkili sıklık tablosu ve ikili grafikler arkadaşlar. Bir veri tablosundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösterilmesine gösteren tabloya bakın, bir verinin olma sıklığı neymiş? Çizgiler kullanarak gösteren tabloya çetele tablosu denir. Çetele tablosundaki çizgileri sayılarla, bakın burada sayılarla e, bir tabloda göstermeye ise sıklık tablosu. Yani siz bir şeyi sayarken çizgiler atıyorsanız buna ne diyorsunuz biz? Çetele. Bunu üç, üç tane çizgi yerine üç derseniz bunun ismi ne oluyormuş? Sıklık. Çizgiyle gösteriyorsam çetele tablosu, sayıyla gösteriyorsam sıklık tablosu. Sıklık tablosunda belirtilen bilgilerin sütun grafiğinde grafik gösterilmesine ne diyor, deniyormuş? Sütun grafiği denir. Yanındaki çetele tablosunda A, B, C ve D okullarında görev yapan erkek ve kadın öğretmen sayıları gösterilmiştir diyor. Bu tabloya göre evet, çetele tablosuna uygun ikili sıklık tablosunu oluşturalım. Bakın arkadaşlar, A okulunda bir de arkadaşlar yeri gelmişken hatırlatayım. Çetele tablosunda bir, iki, üç, dört, beşinci yatay olarak çizilir ve o e, sayı bitmiş olur. Yani böyle bir şey gördüğün zaman aslında beş demektir. Tamam mı arkadaşlar? Pratik yol. Demek ki her beş olduğunda dört çizgi bitip beşinci olduğunda üzerine çizgi atılıp bu beş yerine geçiyormuş. Şimdi A okulunda kaç erkek var? O zaman bakın beş, on, on bir. O zaman on bir. Bakın ne yaptık? Çetele tablosunu sıklığa aktardık. Kaç kadın varmış? beş, on, on dört. B okulunda kaç tane erkek var diyor? beş, on, on beş, bir daha on altı. Kadın beş, on, on iki. C okulunda erkek beş, üç daha sekiz. Ee, kadın beş, on tane. D okulunda erkek sadece beş tane. Kadın ise beş, on, on beş tane. Bakın arkadaşlar ne yaptım? Burası çetele tablosuydu. Bunu neye aktarmış oldum? Sıklık tablosuna aktardım. E, çizgiler çetele, sayılar ise sıklık diye geçiyor. Bu verilere uygun ikili sütun grafiğini çizelim diyor. Çizelim arkadaşlar. Bu verilere uygun ikili sütun grafiğini çizelim. Renk belirleyelim. Çünkü ikili, ikili ise iki tane ayrı grafik çizeceğiz. Erkekleri maviyle, kadınları e, neyle gösterelim? Kırmızıyla gösterelim. Erkekleri maviyle. Şimdi erkeklere şöyle karışmasın diye mavi, kadınlara ise rengi belli olsun diye altına kırmızı renk olduğunu belirledik. Şimdi çizmeye başlayalım. Erkek A okulunda bakın, A okulu burada bakın. Dikkat ederseniz. Kaç tane erkek vardı? on bir. O zaman şöyle hizasını aldım on birin. on bir tane erkek varmış. Bakın sütun grafiğinde on bir erkek.
Bayan kaç taneydi kadını arkadaşlar? on dörttü. O da on dördün hizasını aldım. Bakın onu kırmızıyla gösteriyorum. Arkadaşlar sütun grafikleri bitişik de yazı yapılabilir. Birbirine ayrı da yapılabilir. İkili sütun grafiklerinde. A okulu bitti. Sıra geldi B okuluna. Erkek olduğu için mavi rengi aldım. B okulunda on altı tane erkek varmış. O zaman on altıya geldim hizasına. B okulunda on altı tane erkek var. Bakın bir de her bir okulu birbirinden ayırıyorum. Arada boşluk olacak. on altı tane erkek var. Ee, kadın kaç tane? on iki tane. O da şurası hizası. Bakın şöyle bitişik de yapabilirim. Bakın on iki tane. C okulunda erkek kaç tane? sekiz tane. Bakın sekizin hizasından gittim bu şekilde. sekiz tane. Kadın kaç tane? on tane. O zaman onun hizasını aldım. Devam ediyorum. D okulunda erkek kaç tane? beş tane. Bakın şöyle. Kadın kaç tane? on beş tane. O da bakın ne yaptım? Hizasını aldım ve çizdim. Bu kadar arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne yaptım? Çetele tablosunu sıklık tablosuna aktardım. Sıklığı da ne yaptım arkadaşlar? Ee, sütun grafiğine aktardım. Şimdi sorulara cevaplayın diyor. Hangi okulda erkek öğretmen sayısı kadın öğretmen sayısından fazladır diyor. Erkekler maviler kırmızılardan. A okulunda az, B'de az, C pardon A'da erkek az, B'de fazla, C'de az, D'de az. Demek ki B okulunda erkekler daha fazla, mavi daha çok değil mi? Bakın dikkat edin. Hangi okulda kadın öğretmen sayısı erkek öğretmen sayısının üç katıdır? Kadınlar bakın D okuluna bakın. Kadın on beş, erkek beş. on beş beşin üç katı değil mi? Demek ki D okulunda. C okulunda toplam öğretmen. C okulunda kaç öğretmen çalışıyor arkadaşlar? C okulunda ister tabloya bakabilirim, ister e, grafiğe bakın. sekiz, on daha kaç tane toplam öğretmen, erkek bayan hepsini soruyor. on sekiz tane öğretmen çalışmaktadır. A, B, C, D okullarındaki toplam erkek sayısını arkadaşlar bakın. Toplam erkeği istiyor. O zaman şuradaki erkekleri toplayacağım. on bir, on altı, sekiz ve beş toplarsak yedi, on beş, yirminin sıfırı elde var iki, kırk tane ne varmış? Erkek öğretmen varmış.
Şimdi arkadaşlar yine benzer bir soru. Aşağıdaki çetele tablosunda Konya, Kayseri ve Adana illerinde iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında meydana gelen ölümlü trafik kaza sayıları gösterilmiştir. Bu tabloya göre çetele tablosunu ikili sıklık, e, çetele tablosuna uygun ikili sıklık, sıklık tablosunu oluşturalım demiş. Konya'da iki bin on üç yılında kaç tane kaza olmuş? beş demiştik. iki de burada yedi. Ee, peki iki bin on dörtte beş, üç de burada sekiz. Kayseri'de beş, üç de burada sekiz. Konya, şey pardon iki bin on dört yılında beş. Adana'da beş, on iki bin on üç yılında, iki bin on dört yılında beş, on, on iki. Bakın iki bin on dört yılında on iki. Şimdi bunlar ne yapın diyor? Ee, ikili sütun grafiğine aktarın diyor. Aktaralım. Konya'da kaç tane iki bin on üç yılında? Bu arada iki bin on üç siyah olsun. iki bin on dörtte kırmızı olsun. Renklerini belirleyelim. iki bin on üç yılında Konya'da kaç kaza olmuş? yedi. O zaman hizasını aldım buradan. Bakın yedi. Peki iki bin on dörtte kaç olmuş Konya'da? sekiz. O zaman bir fazlası şurası. Bakın sekiz. Aynı il olduğu için yapışık yapabilirim değil mi? Farklı ile geçtiğim zaman sütunun arasında boşluk olacak. Kayseri'de kaç kaza olmuş iki bin on sekizde? sekiz. iki bin on üç yılında. Peki iki bin on dört yılında kaç kaza olmuş Kayseri'de? beş. O da burası. iki bin pardon ee, Adana'da iki bin on üç yılında kaç kaza olmuş? on. Şurası bakın arkadaşlar. Adana on. Her il kendi halkına denk gelecek değil mi? Peki ee, iki bin on dört yılında Adana'da kaç kaza olmuş? on iki. Bakın arkadaşlar tablo oluşturdum. Grafikle ilgili aşağıdaki boşlukları dolduralım demiş. iki bin on üç ve iki bin on dörtte en fazla kazanın yaşandığı il. En fazla kaza Konya'da on beş. Kayseri'de sekiz beş daha on üç. Bakın bunları topluyorum, dikkat edin. Ee, Adana'da ise on on iki daha yirmi iki. En fazla kaza nerede olmuş arkadaşlar? Adana'da. iki bin on dört yılında en az kazanın yaşandığı il. iki bin on dörtte en az kaza bakın arkadaşlar beş kazayla kim? Kayseri. İlinde iki yılda toplam on beş kaza yaşamıştır. Toplam kaza on beş az önce toplamıştık. Kimdeydi? Konya ilinde.
iki bin on dört yılında Adana'da yaşanan kaza sayısı, iki bin on dörtte Adana'da kaç kaza olmuş? on iki. Yazdım üzerine. iki bin on üç yılında Konya'da kaz-, yaşanan kaza sayısından iki bin on üçte Konya'da kaç kaza olmuştu arkadaşlar? yedi. Bakın o da yedi. Onu da üzerine yazdım. Kaç fazladır diyor. on ikiden yedi çıkarsa beş fazladır. üç ilde iki yılda meydana gelen toplam ölümlü kaza sayısını soruyor. Hepsini toplayacağım. Burası şu üç zaten birbirinin toplamıydı. Bunların hepsini toplarsam on beş, on üç de burada var. Ne yapar? yirmi sekiz, yirmi iki daha elli. Toplam elli tane kaza olmuş. iki bin on üç yılında hangi illerde meydana gelen kaza sayısı toplamı iki bin on dört yılında hangi iki bin on üç yılındaki hangi iki, iki ildeki kaza sayısının toplamı diyor. Ee, diğer iki bin on dörtteki diğer iki yıl başka iki e, ilin toplamına eşittir. Bakalım arkadaşlar. iki bin on üç yılında e, kimle kimin toplamı e, diğer iki bin on dörtteki iki ilin toplamına eşittir diye soruyor. iki bin on üç yılında bakın e, Konya'da kaç kaza olmuştu? yedi. Adana'da on. Toplarsanız kaç yapar? on yedi. İsimle yazıyorum. Konya ile Adana. Toplam on yedi. Bakın iki bin on dört yılına bakıyorum şimdi. Kayseri'de kaç kaza olmuştu? beş. beş. Ee, Adana'da kaç kaza olmuştu? on iki. Toplarsak on yedi. Bakın eşit oldu mu? O zaman ne dedik? Kayseri ile Adana'nın kazalarının toplamı eşit diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sorumuz daha var. Aşağıdaki grafikte iki yedi Temmuz iki bin on iki tarihleri arasında arası İstanbul'da ve Bursa'da çıkan orman yangınlarının sayısı gösterilmektedir. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Arkadaşlar bakın burada belirtmiş koyu renk Bursa, açık renk İstanbul. Buna dikkat edelim. Grafiğin ismi neymiş? Orman yangınları sayısı. Burası yangın sayısını belirtiyor. Burası ise tarihleri. iki yedi Temmuz on iki bin on iki tarihleri arası İstanbul'da toplam kaç tane orman yangını yapılmıştır? iki yedi Temmuz arasında İstanbul'da, İstanbul açık renkli dört, beş daha dokuz, altı daha on beş, iki daha on yedi, iki daha ne yaptı arkadaşlar? on dokuz, bir daha yirmi tane. Devam ediyorum. iki yedi Temmuz tarihleri arasında Bursa toplam kaç tane orman yangını olmuştur diyor. Koyu renkler Bursa'ydı. üç, iki daha beş, dört daha dokuz, bir daha on, beş daha on beş, iki daha on yedi tane.
Hangi günler çıkan orman yangın sayısı İstanbul ilinde Bursa ilinden fazladır? Hangi günlerde İstanbul'daki Bursa'dan fazladır? Bakın arkadaşlar iki Temmuz'da İstanbul daha fazla açık renk. üç Temmuz'da da aynı şekilde. dörtte de aynı şekilde. beşte de iki, üç, dört ve beş Temmuz'da hep İstanbul Bursa'dan fazla değil mi? iki, üç, dört ve beş Temmuz'da. Hangi günler çıkan orman sayısı, yangın sayısı İstanbul ilinde Bursa ilinden azdır? Bakın arkadaşlar zaten diğerlerini bulmuştuk. altı ve yedi Temmuz'da İstanbul ne olmuş açık renkliler Bursa'dan az olmuş değil mi? O zaman geriye ne kaldı? altı ve yedi Temmuz. Bu iki ilde çıkan orman sayısı, orman yangınlarının en fazla olduğu günler hangisidir diyor. Bakalım. iki ilde dediği için toplayacağız. üç, dört daha yedi tane bugün olmuş. iki, beş daha yedi tane bugün olmuş. dört Temmuz'da dört, altı daha on yangın olmuş. beş Temmuz'da bir, iki daha üç yangın olmuş. altı Temmuz'da beş, iki daha yedi yangın olmuş. yedi Temmuz'da iki, bir daha üç yangın olmuş. En fazla olduğu gün dört Temmuz. iki ilde dediği için topladık hepsini. Bu iki ilde çıkan orman yangını en az olduğu gün ise hangi illerdedir diyor. Bakın üç ve üç iki tane var. O zaman beş ve yedi Temmuz. Evet arkadaşlar. A ve B sınıfı öğrencileri birlikte pikniğe gideceklerdir. Fakat pikniğe nereye gideceklerine karar vermek için sınıf öğrencilerinin her birine sormuştur, sormuştur ve aşağıdaki tablo elde edilmiştir diyor. Verilen sıklık tablosuna göre aşağıdaki verilen soruları cevaplayınız diyor. A ve B sınıfların mevcutları. A sınıfında bakın arkadaşlar Millet Parkı'nı isteyen A'dan yedi, B'den beş. Çamlıca Parkı'nı e, A'dan dört, B'den yedi. Fethi Paşa Korusu'nu A'dan beş, B'den dört. Beykoz Çayırı'nı Beykoz Çayırı'nı A'dan altı, B'den dört kişi istemiş. A ve B sınıfı mevcutları. A sınıfı aşağı doğru şöyle toplarsak yedi, dört daha on bir, beş daha on altı, altı daha yirmi iki. B sınıfı aşağı doğru toplarsak çünkü toplam sayı on, beş, yedi daha on iki, on altı, beş daha ne yapar arkadaşlar? yirmi bir yapar. En çok oy alan park. Millet Parkı on iki almış. dört, yedi daha Çamlıca on bir almış. Fethi Paşa Korusu dokuz almış. Beykoz Çayırı on bir almış. O en çok alan Millet Parkı. En az oy alan park dokuz oyla Fethi Paşa Korusu. Değil mi? Evet arkadaşlar konumuz sona erdi.